Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere çok pratik ve lezzetli milföy tatlıları yapmak istiyorum. Bunun için gerekli olan öncelikle hamurlarımızı nasıl pişireceğimiz. Buzdolabından çıkarmış olduğumuz hamurlarımızı şöyle tepsimize yağlı kağıdımızın üzerine yerleştirdik. Onları şöyle kesim yapayım. Dikdörtgen ve kareler oluşturmak istedim ben. Böyle yerleştirmiş olduğumuz yufkalarımızı e, tepsimize daha fazla kabarmaması için iki tepsi arasında pişirme işlemini yapacağız. İkisinin arasına böyle yerleştirdik. Çok fazla kabarmaması için. Bunu öncelikle yüz seksen derecelik fırında pişireceğiz. Şimdi fırına koyuyorum ve arkasından diğer süsleme işlemlerini birlikte yapacağız. İki tepsi arasında pişirmiş olduğumuz yufkalarımız, milföylerimiz pişti. Şöyle önlü arkalı gösterebilirim. Çok kabarmadılar. Eğer tepsiyi koymamış olsaydık bunlar daha fazla kabarırdı. Bu sefer ikiye ayırarak arasına kremalarını veya ne gerekliyse onu koyabilirdik. Ben böyle iki tepsi arasına pişirerek yapmak istedim. Fırından çıkarmış olduğumuz milföy hamurlarımız pişti. Şimdi biraz soğumaya bırakacağız. Ondan sonra dilediğimiz şekilde sevdiğimiz lezzette süslemesini yapacağız. Önce çikolatalı yapalım. Evet. Benim yazdan dolaba koymuş olduğum vişnelerim var. Çikolatalıyla ben ekşi fresh tatları çok seviyorum. Şöyle yerleştirelim. Evet, birinci çeşidimiz bu olsun. Bunun için de söylediğim gibi labne'den elde etmiş olduğum kremam var. Onu kullanmak istiyorum. Bunun için de ben bademi çok yakıştırıyorum bu tip pastalarda, tatlılarda. File bademim yoktu. E, evde olan bademimi şöyle rendeden geçirdim. Şöyle üzerine yerleştirmek istiyorum. Bol miktarda.
Evet, bol miktarda çikolata sosunu ekledim. Şimdi üzerine de biraz pudra şekeri. Arasına da ananas dilimleri koymak istiyorum. Sizler de denemek isterseniz şimdiden afiyet olsun. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki tariflerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.